Çocuklarından, torunlarından mesuldür. Tesettüründen, namazından, orucundan bir anne babanın evladına karşı üç görevi vardır. Bunlar da buradan size bu vesileyle, bu yolculuk vasıtasıyla benim vasiyetim olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir insanın evladına karşı üç tane görevi vardır. Bir, ona ilk doğduğu zaman ona bir Müslüman ismi vermek. Şimdi çocuklara acayip acayip isimler veriyorlar. Kıyamet gününde herkes kendi ismiyle çağrılacak. Onun için çocuk işinden geçtiniz de torunlarınıza ağırlığınızı koyun. Öyle tuhaf tuhaf isimler vermelerine müsaade etmeyin. Doğan çocuğa bir ebeveynin, anne babanın ilk görevi ona Müslüman bir ismi vermektir. İki, ona yetecek kadar dinini öğretmektir. Kendisine yetecek kadar dinini öğretmektir. Üçüncüsü ise vakti zamanı geldiğinde onu helal süt emmiş, haramı helali, helal, haramı helali bilen, içerisinde Allah korkusu olan, Allah sevgisi ve peygamber sevgisi olan birisiyle beraber evlendirmektir. Bir ebeveynin evladına karşı görevi budur. Fakat biz öyle değil. Uşağa ev alacağız, kıza araba alacağız, ona bir eşya alacağız, ona bilmem ne alacağız, ona bilmem ne alacağız. Bizim ömrümüz hep böyle fuzuli şeylerle geçiyor. Bunlar bizim asli görevimiz değil. Biz nasıl olsa miras haktır. Biz öldüğümüz zaman neyimiz neyimiz varsa yoksa hepsi çocuklarımıza kalacak. Bak kendi hayatımdan size misal vereyim. Benim e, dört tane çocuğum var. En büyüğü evlidir, kızımı verdim. Çeyizini için alışveriş yapıyoruz. Elhamdülillah imkanımız da var. Gittim. Bakıyorum. Kız hiç düşünmeye gibi varmıyor. Ondan sonra bir de her şey tam olacak. Eksiksiz olacak. Neyse uyduk havasına. Alıyor. Baktım mağazanın içerisinde levin levin dönüyor. Anladım bir şey arıyor. Dedim ona kızım hayırdır ne arıyorsun? Baba dedi dondurma kaşığı arıyorum. Bak hiç unutmuyorum. Bak dondurma kaşığı ne kadar eksik olmayacak onun hesabında. Ve çocuklar inanın doyumsuz oluyorlar. Kaşığı da aldık. O kaşıkların şeysini, bedelini ben nasıl ödedim onu ben biliyorum. Yani bizim görevimiz çocuklara dünyalık bırakmak değil. Onlara dinlerini öğretmek, onları iyi yetiştirmek, din üzere yaşamalarını sağlamak. Çocuklarımıza Allah Celle Celaluhu, ve bakıyorum hepinizin sıkıntısı aynı. Bak ben dikkat ediyorum dualarınıza. Kimsenin rızıktan yana, geçimden yana derdi yok. Ben hep dinliyorum sizi. Siz haberiniz yok. Kimse böyle rızıktan yana dua ettiği yok. Herkesin sıkıntısı çocuklardan yana, torunlardan yana.
Allah evlatlarımızı hayırlı eylesin.